As a Turkish-speaking Cypriot, I am probably the only MEP who cannot speak his mother tongue, although it's an official language of a member state. I call upon all the EU institutions to correct this huge mistake, which not only does not help for the unification of Cyprus, but also discriminates for Turkish Cypriot EU citizens.
Hellim'in Yeşil Hat Tüzüğü çerçevesinde Avrupa piyasalarına ulaşması imkanı yaratılmak üzeredir. Buna sahip çıkalım. Geleceğimiz açısından son derece önemli, üreticilerin geleceği açısından ve toplum bütünü açısından son derece önemlidir.
Hellim konusunda uzun bir maratonun sonuna geldik. Yıllardan beri süren hellimin tescil süreci nihayet resmen karara bağlandı ve komisyon oy birliğiyle hellimin, hallumi'nin bir Kıbrıs ürünü olduğunu tescil etti ve 450 milyonluk Avrupa pazarını sadece ve sadece Kıbrıslı üreticilere, hallumi ve hellim üreticilerine açtı.
1-8 Mart daha, Dünya Kadınlar Günü daha kutlamaya hazırlanıyoruz. Baktığımız zaman dünyanın pek çok yerinde hala kadınlar ikinci sınıf vatandaş, hatta hiç vatandaşlık hakkı olmayanlar bile var.
Turkish presidency wants to justify the withdrawal from Istanbul Convention by claiming that it is incompatible with Turkey's social and family values, and argues that women in Turkey are already protected by Turkish values and traditions. What values and traditions? Those of Turkish patriarchy? In Turkey, on average, every day 5 women are killed. 61% of women is subjected to physical violence. We need to make all necessary steps in order to provide strong protection and promotion of the rights and freedoms of women and LGBTI community.
Çünkü burada söz konusu olan hem adalı katledildi, hem demokrasi katledildi, hem de Türkiye'de mafya ve devlet iç içe geçti. Bütün bunların noktalanması gerekiyor. Ben şahsen bu konuyu Avrupa Komisyonu'nun gündemine taşımaya kararlıyım.
The European Union should show zero tolerance to the Turkish government, which day by day becomes more authoritarian and more and more disrespects the fundamental human rights.